Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hungry Shark Evolution yüklüyoruz hileli olarak. Arkadaşlar, size blog sayfamda verdiğim gibi bu linke giriyoruz arkadaşlar. Buradan indir diyoruz. Arkadaşlar buraya basıyoruz. Buraya basıyoruz. Ondan sonra buraya basıyoruz. Bura ok işaretinde olacak. Buradan da şey yapıyoruz, kabul ediyoruz. Tekrar indirmek istiyor musunuz diyor. Ben yine önceki videodaki olduğu gibi yeniden ben onu zaten yüklemiştim. İndirilenlerden girip yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Hungry Shark burada gördüğünüz gibi. Şu anda giriyoruz. Giriyoruz arkadaşlar. Açılıyor. Açılıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gizlilik politikası diyor. Lütfen yaş belirtin. Arkadaşlar ben dediğim gibi 11 yaşındayım. Ben 10 yaşında olayım. Her neyse 11 deneyeceğim ama 11 kabul ettirdim. 11 yaşındayım. Gördüğünüz gibi. Şöyle yapıyoruz. Pardon arkadaşlar. Yükleniyor şu anda. Oyna diyoruz. Uyandığını size yapıldığını göstereceğim. Zaten bundan sonra bir video gelecek. Hileli Hungry Shark Evolution oynadım diye. Yükleniyor şu anda gördüğünüz gibi. Burada. Yükleniyorsun. Şuradan arkadaşlar silelim. Hadi başlayalım diyor orada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hadi başlayalım diyoruz. İstediğimiz herhangi bir yerden arkadaşlar yiyebiliyoruz. Paramızı arkadaşlar şuradan şöyle gösterebilirim. Durun arkadaşlar, çıkıyor. Seviye atladık. Seviye 2 olduk. Arkadaşlar şu anda vitamin yediğimizi yüzüne şey diyor. Atıştırma bonusu. Seni de yerim mi? Seni yemek istiyorum ama ben. Altın altın altın. Sağlıklı beslenme diyor. Sağlıklı besleniyorum ben ya. Çok fazla iyi tanıyorum ben.
Gördüğünüz şu yengeci de yiyelim. Tamam. Seni de yedim. Seni de yedim. Seni yiyemedim seni. Aha. Dikenliymiş. Ha. Şey aldık arkadaşlar. 3 seviyeyim. Gördüğünüz gibi. 4 seviye olabilir miyim acaba? İstiyorsanız arkadaşlar oyundan çık deyip sonraki diyoruz. 3. seviyeyiz. Sonraki diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar paramızı ve elmasımızı şu anda arkadaşlar Brawl Stars ve Hungry Shark Evolution var. Arkadaşlar buradan en sondakini alabilirim. Böyle bir şey de varmış. En sondakine gidelim. En sondaki bu. Satın aldı ile oyna diyoruz. Dev düşman yengeçler. Enerji. Köpek balığının enerjisi. Temel haritada bulunur. Kıskaç saldırılarında. Arkadaşlar okuyamıyorum ama. Hızlıca geçiyorlar. Siz okursunuz. Seviye 1'iz gördüğünüz gibi. Öyleyiz yani. Şu anda. Arkadaşlar biraz sanırım Komando Fok. Bunlar arkadaşlar zehirliyordu normalde bizi. Komando Fok diyor. Ya sen kimsin ya? Arkadaşlar çene saldırısı kazandık. Seviye 2'yiz şu anda. Gördüğünüz gibi en sondakini aldık arkadaşlar. Aa, iğrenç diyor. Niye iğrenç dedin? Hayatta kalma bonusu. İğrenç. Deyip duruyor. Şu anda biraz daha fazla mı yesek? Hı. Atıştırma bonusu diyor. Buradan gidelim. Sen altın. Seni yemeden gitmeyeceğim. Tamam. Seni de yedim. Önüme çıkan her şeyi yemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ha sen de yedim. Seni de dur şunları da yiyelim.
Dönüyorum. Dönmedi aslında. Hadi geldim, ben geldim. Ben geldim ama. Niye gelmiyorlar arkadaşlar ben geldiğimde? Şey kırmızı oldu arkadaşlar. Köpek tutulması. Komando fok diyor. Git. Fok ya, bir git. Bak. Hepsini yiyeceğim ama arkadaşlar. Komando fok falan. Şöyle hepsini yedim. Açlıktan ölüyormuşuz. Şunu yiyelim. Arkadaşlar öleceğim. Öleceğim. Ama ben asla ölmem bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ne yapacağım arkadaşlar? Komando fok bak, seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim, tamam mı? Al yedim. Yeter artık. Sal beni ya. Hiç salmadı beni. Hı. Evet arkadaşlar, açlıktan ölmeyeceğim ben arkadaşlar. Biliyorsunuz. Aa, diyor. Canım biraz azalmış olabilir. Ama ben asla ölmem. Sağlık kritik diyor. Biraz daha yiyelim. Size falan da yiyelim. Devam yani. Devam edelim arkadaşlar. Biz niye devam etmiyoruz ki? Sen. Arkadaşlar benim ısırdığı için onu yedim. Yani ısırmasın o zaman. Ay diyor diyor. Yani buradaki her şey altın, tamam. Ha, benim için hiçbir şey fark etmez.
Oynanabiliyor arkadaşlar. Fazlasını arkadaşlar videoma bırakacağım. Diğer videoma biliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Videomu beğenip like atmayı unutmayınız.